Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Derin?
İnternetsiz bir gün ge- geçirmek çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda saatimiz on bir buçuk. Ödül de iki bin T L.
Oh my God.
Başlayalım.
Evet Derin, şu anda ne yapıyorsun?
Ben şimdi kitap okuyacağım. Telefon yokken en güzel şey ya kitap okumak, ya soğuk Nescafe içmek ya da ders çalışmak.
Hmm. Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar benim Muslera nasıl olmuş? Arkadaşlar bu arada biz bunu kamerayla çekiyoruz.
Evet.
Ama yani şey, kamera birazcık birazcık kalitesiz çekebilir belki. <laughs>
Arkadaşlar yani bu bizim ilk kameramız olduğu için.
Evet arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda da yaka mikrofonu alacağız. Daha rahat sesimiz duyulsun diye.
Burada var.
Evet arkadaşlar, hatta bu video yayınlandıktan bir hafta iki hafta sonra da bir tane yaka mikrofonu alırız bence.
Ben göstereyim size bir tane araba. En beğendiğim arabayı göstereyim mi?
Tamam.
Arkadaşlar şu an ee, şimdi bakacağım şeye. Rüzgar odasında ne yapıyor? Rüzgar ne yapıyor orada? Orada
Telefonu yan çevirelim lütfen. Arkadaşlar daha rahat.
ya yan zaten. Sen ne yapıyorsun orada? Tablet vardı orada.
Evet tamam. <laughs>
Ne gülüyorsun? Çık oradan. Eğlenirsin valla. Bak eğer tablete bakarken yakalasaydım seni ben. Arkadaşlar bu arada şu an kameramı çekemedim.
Tamam.
Çünkü kamera burada kaldı. Ben telefonla şu an çekiyorum da. Bir kamera bir telefon bir kamera bir telefon yapacağız.
Evet. Yes. Ben buraya kafam vurur mu?
Vurursan vur. Bir şey olmadı kafana.
Evet.
Ama orada tablet vardı bak. Bana bak Rüzgar. Eğer seni yakalarsam.
Efendim. Yakalarsın.
Çok...
Arkadaşlar şu anda saat üçü on bir geçiyor. Derin gösterir misin? Şu an telefon hazır açalım. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada ben telefonu falan bakmıyorum.
Evet arkadaşlar, telefonda direkt duyarlılık olduğu zaman şöyle bir kapatalım. Şöyle bir şey olduğunda benimki açıyordu, seninki neden açmıyor? Arkadaşlar benimkinde böyle sallanma olduğu zaman ne sallanma falan olduğu zaman kendi kendine açıyor.
Bakın açıldı bakın. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben bir say-, e, bir elli altmış sayfa kitap okudum. Yerinde bir elli altmış sayfa kitap okudu. Arkadaşlar birazcık
Ama ben bakın şimdi ben yarım saatte bitirdim, Rüzgar on beş dakikada bitirdi. Ondan sonra canım sıkıldı falan filan dedi.
Arkadaşlar hatta şey Derin biraz kursa gitmişti. Kurstaki ödevlerini falan yaptı.
Hı hı.
Arkadaşlar bir tane soruyu yapamadı. sekizinci sınıf L G S sorularından bir tanesi. Ama ben yaptım.
Kolonya ister misiniz?
Telefona bakmama. Tamam.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar o zaman saat dörtte görüşmek üzere. Arkadaşlar Derin, e, arkadaşlar Derin iki saatten beri odada ışığı da kapatmış. Bakın ne yapıyor. Ne yapıyorsun Derin?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun bekle.
Bak ya.
Kaldır kaldır kaldır.
Hayır, bir şey yapmıyorum.
Kaldır. Kaldırır mısın?
Ya tamam, bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Yok hiçbir şey. Allah Allah.
Canım sıkıldım. Benim aşırı canım sıkıldı diyor.
Benim çok sıkıldı. Bak kitap okumaktan bıktım artık. Muslera'nın Muslera'nın altmışıncı sayfasında falan.
Arkadaşlar kitabı iki, iki kere bitirdi. İki kere bitirdim. Ü- Üçüncü mü? Evet.
Evet.
Üçüncü.
Ve çok uykum, uykum geldi.
Arkadaşlar aşırı çok yani sıkıldım.
Bilmiyorum.
Hiçbir şey de yapacak bir şey de yok. Yani sadece öyle oturuyoruz odada. Arkadaşlar bu arada bunu ben yaptım. Bir saatlik. Bir saatte.
Tamam, yap yine aynı şeyini, bir saatlik oyun oynayacağız işte. Bu ne? Bunu da gösterelim.
Arkadaşlar saat bu arada dört.
Bu arada bugünlük.
Evet.
Arkadaşlar eğer Rüzgar'dan gizli günlüğünü okumamı istiyorsanız bu videoya on like gelecek.
Buna bak bekle. Hayır on like değil. Bu videoya sekiz like gelsin. beş like gelsin.
Tamam, beş like gelirse Rüzgar'ın günlüğünü okuyorum.
Hadi on beş gelsin.
Aa, Rüzgar ya ağızdan laf laf ağızdan bir kere çıkarmış, beş like.
Tamam beş. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar beş like gelirse her şeyi öğreneceksiniz. yüz on yedi kişi de bunun içinde ne varsa öğrenecek.
Tamam.
yüz on yedi.
Bunun içinde ne var acaba? Ben bile çok merak ettim. beş like gelsin. Bak anında beş like gelsin. Bir gün içinde gelsin, hemen o gün çekeceğim ve atacağım videoyu. Bir günde iki tane video olacak.
Arkadaşlar içinde neler var onun neler hiç kimse bilmiyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda gene telefona geçtik. Şimdi arkadaşlar ben bir şey, size bir şey daha söyleyeceğim. Eğer yani birisinden tamam telefonla konuşabilirsin ama birisinden mesaj geldiyse dinliyorsun ve beni sen alıyorsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada saat şu anda üç.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bana mesaj gelmiş. Ama ben mesajı yanıtlamadım ki.
Tam yanıtlama işte.
Tamam ama. Benim zaten telefonum şu an burada değil.
Hı hı. Arkadaşlar anneannem nerede konuşuyor? Arkadaşlar o zaman saat dört gibi görüşmek üzere. Arkadaşlar saat beş. Şu anda ben artık aşırı aşırı çok sıkıldım. Bu yüzden ben pes ediyorum.
Gerçekten.
Gerçekten ben pes ediyorum. Aşırı çok sıkıldım yani. Daha fazla dayanamayacak.
Rüzgar zaten saat dokuzda başladık.
yedide başladı. on birde başladık yani.
Tam on birde başla. on birde başla hadi bak.
on yediye kadar altı saat.
altı saat oldu.
Tam altı saat oldu. Daha fazla dayanamayacağım ben. Tebrik ederim. Böyle yaparım. iki bin lirayı sen kazandın. iki bin T L ile ne yapacaksın?
Canım. Kumbara mı koyacağım, ne yapacağım?
Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Pes ettim mi? Telefonuma bakacağım.
Tamam pes.
Etmiş bak, pes etmiş, telefonu hemen alıyorum.
Pes. Hatta ver ilk ben bakayım. Böyle arkadaşlar.
Dur şifreyi göstermeyelim, ben açayım direkt.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi açtım. Bakıyorum şu an. Zaten direkt açtığında eğleniyorsun.
Ve Rüzgar bunu açtı ve elendi.
Eren.
Şimdi ben kendi telefonuma bakacağım. Güzel güzel video izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizden, sizden tek isteğim yüz, iki yüz abone alalım. Ve toplamda bin beş yüz like gelsin. Eğer buna da beş like gelirse günlüğümün içindeki her şeyi yemin ediyorum ki okuyacağız. Görüşmek üzere.